Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Hot Wheels avındayız. Mağaza mağaza, market market, AVM AVM dolaşıp sizler için Hot Wheels'leri inceleyeceğiz.
Benden PUBG'de dalga geçmeyin lan.
Görüşmek üzere. Bizden ayrılmayın.
Ben bir kamu spotu çekmek istiyorum. Arkadaşlar benden dalga geçmeyin PUBG'de. Adamlar oynamayı bilmiyorsa ben ne yapayım? Adınızı verin vs gelin.
Ya, karşılıklı gelin ve vatanla kapışın arkadaş.
Boş yapacağınıza.
Böyle dırdır mırdır yapacağına, korkacağına, ağlayacağına, laf söyleyeceğine. Ver adını, vatanla kapış. Bu kadar basit.
Boş yapma yani. Ha.
Ha, boşa gerek yok yani. Takım olursun, arkadaş olursun, birbirinize kapışırsınız. Ondan sonra bakılışırsınız. Hadi görüşürüz.
Tamam.
Hilton AVM'ye gideceğiz arkadaşlar buradan. Buradan oradan gideceğiz, bakacağız. Sonra tekrardan görüşürüz.
Bay bay. Penguen köpeğine bakıyorum.
Hadi gidelim. Nerede?
Fark ettim. Evet. Zaten işte. Evet. Nane yemedim ama. Burada hiçbir şey yok bence.
Orada da yok. Aha gözümüzün önünde.
İşte bu da önünde durdu mu? Bak elini çek dur.
Hepsini almış ki.
Hep eski modeller var.
Reis anlıyor bu işten ya.
Hep eski modeller var.
İleride Matchbox var ama Matchbox'lar da var.
Önü açılır, camı açık. Güzel tasarım yapmış.
Ne kadar lan acaba?
Mitsubishi amblemi de var.
Aa lan bu Matchbox demiş. Ben niye bu Matchbox dedim ki millete?
Majorette'nin sattığı öyle.
Neyse baba hadi.
Ama güzel oğlum.
Hadi bırakalım. Kesin.
Oğlum adam hiç yargılama seni var ya çok pis.
Hayır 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 ondan değil. Ne oldu biliyor musun? Şey, bu önemli bir şey tamam mı normalde?
Hı.
Tamam mı?
Aha bak Matchbox var oğlum, ben dedim ya. Bak.
Ne, çok güzel değil mi?
Şunu bir sorsana.
Matchbox. Kasa şurada, kasa şurada bak.
Fiyatını.
Ha, şurada bak, şurada, şurada, şurada.
Gel bir bekle. Şöyle şu yemeği
Ne kadar?
Bakın ne kadar kanka?
Hı?
67.
Hı.
167. Matchbox bence gayet iyi ya. Alsak mı?
Hı? Ne kadar, ne istiyor? Ne kadar?
Bakalım.
Baktın mı?
Aha bak şu yerdeki.
Ne lan? Bak bak tırla birlikte ha direkt.
Bak bak. Bastıklar. Hadi.
Çocuk buldu aldı kaçtı.
Bu değil mi? Bundan işte.
Hı.
Buldu.
Hı hı.
80. yıla özel bu.
Hı hı. Bir arattır bakayım en son.
Al bak burada da var. Ha, al. Kaç tane kalmış? Gördün mü? Bıraktı. Yine var arkadaşlar. İlk Hilton AVM avımız böyle geçti. Bir tane sen söyle Ensar.
Bir tane 72. Bak şurada yazıyor. Şöyle güzel bir araba.
Bir de bu var. Legend. Bir de bunu bulduk.
Legends aldık bir de. Yani bunu Batuhan seçti.
Evet.
Güzel olduğunu şey yapıyoruz.
Hangisini söyleyin arkadaşlar? Bu mu? Bu mu? Bunu ben seçtim. Baba. Bunu Batuhan seçti.
Batuhan.
Legends olduğundan dolayı. Hangisini beğendiniz alta yazın. Tamam. Görüşürüz. Görüşürüz.
Ne var?
Var. Burada da şeyler var.
Yani şunların paketleri bozuk olduğu için
Bak eski modeller. Ortadan girmişler bunlar bak.
fiyat önemli değil kardeşim. İşte bu da bence yok ya.
209 lira.
Hadi gidelim burada.
Burada yok.
İşte bu da var ya, arkadaşımla biz alıyorduk.
Hadi gidelim.
X.
Bakıyoruz. Güzel modeller var.
Ama
Ama yine eski model.
bak
Hani hiç yeni şey gelmemiş İstanbul'a herhalde. Ya da geldi de biz mi bulamadık?
şunlar var bak. Color.
Bakıyoruz şöyle.
Bunlar şöyle göstereyim. Hot Wheels.
Bakıyoruz ama bulamıyoruz.
Matchbox'lar var böyle. Ama
Bir dakika beklesene ben şuna bakacağım.
şöyle bak.
Bir yani. Bir bakayım. Sen şurasını merak etme.
Aha. Arkadaşlar şu an bunu dediğimi Batuhan duymuyor ama Batuhan'a birazdan şunu alacağız. Eniştem de doğum günüymüş bugün. Doğum günü için bunu alacağız. Sizce nasıl bakın? Işıkmış. Gördünüz mü ışıkmış. Hadi yani Batuhan. Aha geldi gerizekalı. Batuhan yeni arkadaş. Neymiş ya Batuhan'a. Güzel akar bence. Ah, siz akamadınız mı? Bak şurada 100. yıl şeyi de var. Disney bin Allah. Batman, Batcave. Batuhan top mu?
Var.
Yani
Sende var ya büyüğü.
Mega Hot Wheels'lar falan filan da var. Gelip bakabilirsiniz. Oo bak reis bir şey bulmuş.
Ayakkabı. Birisi ayakkabısını burada düşürmüş.
Çok mu komik?
<laughs> Evet. Ben buradan bir tane alayım ya işte. Yeter.
Dur reis, ben bir bakayım.
Ve tam kasanın önü olduğu için video çeken birazcık zor olacak. Oo beyler, ben buradan var ya kesin alacağım. Bakayım.
Yok be, al şunu.
Kutu yırtmış o.
İmzalı.
Ha.
O eski model.
Aha. İmzalı. Kötü. Beğenmedim. Hiç bak, hiç bak. Şu aradan bakıyorum.
Ne çıkar?
Batman'in serisi bak bir. Gel.
Aha.
Arkadaşlar o kadar çok AVM gezdik ki hani çoğu toplanmış, edilmiş, gidilmiş, acayip yorulduk. Hani Anadolu yakasında en aşağı 5 tane 7 tane AVM gezdik. O kadar söyleyeyim, oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya. Hilton olsun, Akasya'sı olsun, Piyazası olsun, Anatolia'sı olsun falan filan. Hani anlatamam. 5-7 tane AVM gezdik. Bulabildiklerimiz arkadaşlar zaten şu iki videoyu şeyi göstermiştik.
Hangisiydi?
Hangisiydi? Legend vardı bir tane. Batuhan, Legend nerede? Evet. Legend de geldi arkadaşlar.
Legend.
Neymiş bu? Volvo P1800 Gasser. Evet. Legend gördüğünüz gibi bu. Evet arkadaşlar. Bunu aynı AVM'de bulduk. Gördüğünüz gibi. Bu da çok güzel. Hoşuma gitti benim. Ben aldım bunu özellikle. Bunu Batuhan seçti, sevdi.
Kırmızı.
Evet. Bunu Ensar beğendi. Evet arkadaşlar, bu da Cadillac. Ensar beğendi.
Abiniz Cadillac.
Ondan sonracıma şunu bulduk. Hani güzel bir model. Hoşuma gitti.
Bunu da ortak şey seçtik işte. Değişik.
Corvette de. Evet. Bir de arkadaşlar bunları bulduk.
Şey işte.
Hani çok hoşuma gitti.
Çok güzel bir. Tamam.
Bir de şunu bulduk. Fast.
Bunlar zaten bulduğumuz gibi.
Var. Evet, gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi şey arka tarafı göster Ensar. Arka tarafını görüyorsunuz.
Ha.
Ön tarafı. Ön tarafını herhangi bir, gerçi resimde de aynı simsiyah. Ha, ama lastikleri, jantları çok güzel. Hoşuma gitti. Evet, sıradaki geldi. Babam.
Evet, Porsche. Porsche'umuzu görüyorsunuz arkadaşlar. Speed.
Kaldır biraz.
Evet, gördüğünüz gibi şöyle.
İşte elimde göstereyim.
Bayağı da bir hani ağır gibi böyle hani tarafını, arka tarafını, özelliklerini göster Ensar.
Ağır, evet, evet. Şöyle bak. Ön tarafı bu şekilde.
Evet.
İçinde şoför var mı işte bunun? Gözüküyor mu?
Şoför biziz aslan. Kim olacak başka?
Tam netlemiyor ama bak netledi.
Olsun, önemli değil.
Tam netledi şu an gözüküyor.
Hani şöyle diyeyim size. Hani bakın.
Gözüküyor.
Yani gözler, farlar yani burada çok güzel hani yapmışlar. Ondan sonra arka tarafta farları falan yapmışlar. Yani çok güzel özenmişler. Evet arkadaşlar. Bugünlük Hot Wheels avımız bu kadar. Beğeni gelirse koleksiyonları göstereceğiz. Hot Wheels koleksiyonlarımızı. Evet.
Bir saniye, bir saniye.
Evet arkadaşlar. Herkese görüşmek üzere.
Bay bay.
Gel.
Hot Wheels avı 1. İkincisini gelmesini istiyorsanız
Arkadaşlar bakın,
abone olmayı, like. Ha arkadaşlar, onu da unuttuk. Aldık bunu da. Bunu da Doğukan yırttı.
Maalesef.
Ona verdim.
Paket.
Dedim oğlum senden değerli mi?
Ne?
Özel tasarım. Bunun bir de beyazı var. Zaten size koleksiyonları göstereceğiz. İkinci Hot Wheels avımızı göstereceğiz. Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın.
Çok güzel netliyor şu an.
Görüşmek üzere.
Hepinize bay bay.
Bay bay.